Ev sahibin arıyor. Zam ayı mı?
Ay onun ayı mı var Allah aşkına? Her gün zam yapıyor zaten. Efendim Gülnaz teyze.
Sibel kızım sen ne yapıyorsun? Kızım benim başımı yakacaksın, rahat edeceksin sonunda.
Hayırdır Gülnaz teyze, ne oldu yine?
Biz seninle en başta anlaşmadık mı? Olay çıkmayacaktı. Eve adam getirmeyecekti. İşini bildiğim halde ben sana ev verdim. Sen beni konu komşuya hep rezil ettin.
Sen benim işimi öğrenince 3 katı fiyatına vermedin mi zaten Gülnaz teyze?
Orası benim bileceğim iş. Bir sürü adam kapıya gelmiş seni sormuşlar. Mahalleyi alt üst etmişler. Bütün sokak senden şikayetçi. Ne yapacağım ben şimdi?
Benim bir alakam yok. Benim haberim de yok. Yemin ediyorum sana bak. Bir yanlışlık olmuştur. Ben şimdi hemen gidiyorum. Öğrenir haber veririm sana.
Haber vermene falan gerek yok. Ben te Muğla'dan çıkıp geldim, eve girdim. Eşyalarını atıyorum, darılmaca yok.
Ne? Eşyalarımı mı? Saçmalama, geliyorum Gülnaz. Alo. Delirmiş ya. Delirmiş bu kadın. Bunak bu kadın. Bak gitmiş benim eşyalarımı kapının önüne atıyormuş. Ama ben gidiyorum çünkü kenarda köşede az bir param var. Onları almam lazım.
Kız koş, durduğun kabahat. Geberisece karı.
Vay be Gülnaz. Sen neymişsin ya? Vallahi Yeşilçam zamanında büyük bir yeteneği teğet geçmiş ha.
Kısa bir şey yapacak mısınız?
Yok be ya. Konuşacağız sadece. Dedim ya ben birini arıyorsun. Onu soracağım. Sen ver bakayım şunun numarasını bana. Ya ver. Ver.
Ha, Sibel! Sibel sen misin?
Kim?
Sibel!
Allah Allah.
Koşun lan, kız kaçıyor.
Allah belanı versin Metin. Aç lan telefonu, aç.
Alo merhaba, lütfen bana yardım edin. Peşimde 3 tane adam var.
Neredesin?
Şehir otopark.
Saklan bir yere, dayan dayanabildiğin kadar geliyorum ben.
Tamam tamam.
Hayırdır?
Kızın başı dertte. Metin sana emanet.
Tamam.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Bırak lan şunu.
Yaklaşma dedim sana, kafanı yararım senin.
Dalga mı geçiyorsun lan? Sakin ol. Bir şey yap.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Sakin. Sakin. Ben Metin'in babasıyım. Sakin ol kızım. Sakin ol. Gel. Gel buraya.
Sakın. Sesini çıkarma. Ben gelene kadar.
Ben Metin'e ulaşamayınca sizi aramak zorunda kaldım. Başka çarem yoktu çünkü.
Sen doğru olanı yaptın, sorun yok. Yalnız bir daha sakın çıkma. Şimdi ben Metin'e bir söz verdim. Onu bu beladan kurtarınca gelip seni de çıkaracağım.
Metin'in şansı döndü. Artık onu koruyan birileri var.
Tamam, sen de bir sakin ol bakalım artık. Ağlama, tamam. Geçti. Hiç mi bir şey hatırlamazdı Metin? Benimle alakalı, anasıyla alakalı hiçbir şey anlatmaz mıydı?
Ben de bilmiyorum ki. Nasıl biri? Hiçbir şey bilmiyorum onun hakkında. Sen anlat. Bari sen anlat. Nasıl biri? Ne sever, ne yer, ne içer?
Ceviz. Ceviz sever. Aklını çalıştırdığını düşünüyormuş. Bence şu sıralar pek yemiyor ama.
Ceviz.
Böyle avuç avuç yer.
Başka?
Başka? Tavşan. Tavşan sever.